Halk ekonomik krizin yükü altında eziliyor. Ve işçi, emekli, memur artık doğalgazını bile kredi kartıyla taksitle almak zorunda kalıyor. Enflasyon tavan yapmış. Yedi buçuk milyon işsiz var bu ülkede. Ülke tarihinin en büyük ümitsiz işsiz sayısı yaşanıyor. sekiz yüz otuz sekiz bin ile bir rekor kırdı bu yıl. Ve iş olmadığı gibi ümit de yok. Halk mutsuz ve güvensiz. Ve biz bu koşullarda Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemik ilan ettiği koronavirüs karşı karşıyayız. Sağlık Bakanı çıkmış, salgın karşısında hızlı karar aldıklarından bahsederek Cumhurbaşkanlığı hükûmet sistemini övüyor. Bir de halka bir takım tavsiyelerde bulunuyor. Kişisel önlemlerinizi alın, el yıkayın, öpüşmeyin, altmış yaşın üzerinde zorunlu olmadıkça dışarı çıkılmasın vesaire. Peki halk bunları yapacak. Siz ne yapıyorsunuz? Kamusal alanların hijyeni için ne tür önlemler aldınız? Halkın sağlık hizmetlerine ulaşabilmesi için, iyi beslenmesi için ne yapıyorsunuz? İktidarınız boyunca tüm kamusal hizmetleri piyasalaştırdınız. Halkın ne sağlık sistemine ne eğitim sistemine güveni kalmadı. İnsanlar çocuklarını okula göndermiyordu. Biraz önce açıklama yapıldı, okullar tatil edildi. Ve herkes kendi başının çaresine bakmaya çalışıyor. Ve ortaya bu tablo çıkıyor. Marketlerde raflar boşalıyor. Market raflarında temizlik malzemeleri, kuru gıda, tuvalet kağıdı, kolonya gibi malzemeler kalmıyor. Ve tabii bir de fırsatçılar çıkıyor. Bire bin katan. Sadece el dezenfektanlarına yüzde dört bin zam geliyor. Virüsün yayılma hızının etki eden en önemli faktörlerden biri yoksulluk ve buna karşı, buna bağlı olarak sağlıksız yaşam koşulları. Yeterli beslenme şansı olmayan, insan sağlığını tehdit edecek şekilde rutubetli ve bakımsız evlerde oturmak zorunda kalan, sağlık hizmetlerine erişim şansı olmayanlar daha ağır risk grubu altında. Başta sağlık olmak üzere kamusal hizmetlerin paraya tahvil edilmesi halkın ücretleriyle geçiren dörtte üçünü virüs karşısında savunmasız kılıyor. Ve başta sağlık olmak üzere kamusal hizmetlere erişim tümüyle parasız hale getirilmelidir ve yaygınlaştırılmalıdır. Yapılacaklar açık. Hijyen ve ısınma bu virüsten korunmanın şartlarındandır. Her eve belli bir miktar içme suyu ve doğalgaz parasız sağlanmalıdır.